Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Yunan profesörden çok konuşulacak iddia. Putin Türkiye'yi kullanarak Ermenistan'a ders verdi. Değerli izleyenler, Yunan profesör Ioannis Mazis, Rusya lideri Vladimir Putin'in Türkiye'yi kullanarak Ermenistan'a büyük bir ders verdiğini iddia etti. Dağlık Karabağ Savaşı hakkında konuşan Yunan profesör Ioannis Mazis, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın batıya doğru yönelmesinin Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Ermenistan'a olan bakış açısını değiştirdiğini söyledi. Putin'in Türkiye'yi kullanarak Ermenistan'a bir ders verdiğini ileri süren Mazis, Rusya, Türkiye'nin bir savaş ortamı oluşturmasına izin verdi ve Türkiye bu savaşa aktif olarak katıldı. Paşinyan'ın Ermenistan'ın güvenliğini Moskova'ya borçlu olduğunu anlaması için bu gerekliydi dedi. Dağlık Karabağ Savaşı öncesi büyük bir kahraman olarak gösterilen Paşinyan'ın şu anda ülkesinde hain olarak anıldığını dile getiren Mazis, Ermenistan'ın Batı'nın vaatlerine kandığını belirterek şunları kaydetti. Bazı vaatleri dinleyerek Batı'ya döndüler. Ama Batı'dan onları destekleyen birini gördünüz mü? Sadece Macron ve o da bunu sadece sözlü olarak yaptı. Putin ikinci bir Ukrayna'ya sahip olmak istemedi.